Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda kuzenim var ve bugün sizlerle birlikte Mini Racing oynuyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Mini Racing oynuyoruz. Nasıl bir oyun oynandığını söylersem yarış oyunu arkadaşlar. Böyle arabalar falan var. Ben de farklı farklı arabalar almaya çalışacağım arkadaşlar. Böyle arabalar falan var. Benzinimiz var mesela. Şimdi altınlar falan topluyoruz. Şimdi bizim ölmeden, boşluklara düşmeden şuradaki benzinleri falan almamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bir şey olmaz. Ee, kuzenim de yanımda. O da birkaç laf etsin sizinle birlikte. O da şu anda yanımda. Merhaba.
Ben de buradayım. Minecraft oynuyorum ben de yandan.
Evet arkadaşlar, o da yanında Minecraft oynuyor. Arkadaşlar eğer onun da YouTube kanalı olsaydı belki onunla birlikte Minecraft videosu çekerdik. Ama maalesef şeyiz ve öldük. Abi adamın beynini yediniz abi. Araya sıkıştı adam, öldü öldü. Arkadaşlar böyle bir sürü <clears throat> level var bunda. Ben şu leveli çok seviyorum. Şurada tek başımıza oynayalım. Bir size nasıl olduğunu göstermem lazım. Zıplıyoruz falan. Abi bu nasıl bir şeydir ya? Arkadaşlar ilk dakikada öldük. Bir de arkadaşlar şöyle bir tane daha da var. Bir dakika arkadaşlar. Şu anda bayağı bir az paramız var bu arada. Arabaları almak için de falan bayağı bir şey gerek. Hediye kutusu gelmiş. Bir şunu alalım. Şundan bir çık çıkalım arkadaşlar. Ee, burada şeyler falan var. Ee, bir tane araba vardı arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, en başa bir gelelim. Şimdi. Bu araba başlangıç arabası. Sonra bu, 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 bu. Böyle gidiyor arkadaşlar. Ha arkadaşlar işte şu. Hovercraft. Bu su üstünde gidebiliyor. Unlock. Ok diyelim. Tamam arkadaşlar, hovercraft'tayız. Arkadaşlar hovercraft'tayız. Ok, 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 ok. Arkadaşlar sürekli oklamamız lazım. Bu arada arkadaşlar şu anda ben kuzenimin yanındayım. Yani şu anda Ankara'dayım. Abi şey bitmiş. Şundan dolduralım arkadaşlar. Bu arada paramız bitti. bin dokuz yüz on. Tamam, şundan da dolduralım biraz. Para bitti arkadaşlar. dört yüz kırk üstü bizim yüz on kalmış. Arkadaşlar şunlarla bir dayanırız. Bununla şuradaki haritada gidelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Şimdi arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın şimdi. Çok ilginç bir şey göstereceğim. Şimdi bir dakika. Su, bir, su üstüne düşsün. Bu hovercraft arabası su üstünde şey olmuyor arkadaşlar. Su üstünde gidebiliyor böyle. O yüzden iyiyiz yani. Bu haritada sadece şey olarak ölebiliriz. <clears throat> Bu arada sesim biraz kısık. E, sadece şey olarak ölebiliriz. Baş aşağı kaldığımızda. Bir de kapalı arabalar var. Su üstünde gidip kapalı arabalar var. Onları da parayla falan alabiliyorsunuz. Onlar daha eğlenceli. Biraz su üstünde gitmek istiyorum ben.
Haydi bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar tepeye kafamız derse öyle de ölüyoruz. Çok dikkat etmemiz lazım. Kuzenim şu anda yanında Minecraft'ta maşallah on üç katlı bina mı yapmaya çalışıyor, ne yapıyorsa. Bütün blokları aldı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada benzin bitiyor abi, benzin bitiyor. <clears throat> Al şunu. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz. Öleceğim abi. Şuradaki altınları falan toplayacağız. Ve gene gördüğünüz gibi geçenki videolardan alışıksınızdır. Reklamlar. Reklamlar dediğimde bildirim işte. yüz metre kaldı arkadaşlar. Hızlı olmamız lazım. Abi denize düşme. Hayır denize düşme. Oh be. Benzin al. Arkadaşlar aldık şimdi. Takındık. Hayır ya. Oh ölmedik ölmedik arkadaşlar, ölmedik. Ölmedik ölmedik ölmedik. Arkadaşlar devam ediyoruz. yüz elli metre var. Koşup o benzini almamız lazım. Arkadaşlar çok şey bir oyun. Abi ya. Üf, arkadaşlar öldük. Çok kötü düştük. Şimdi bir de bunun yarışlı hali var. Arkadaşlar bunda bu arada ikimiz de farklı araçlara biniyoruz. Aa benim karakterim bu. O arkadaşlar bakın yanda yarış çizelgesi var altta. O şu anda benim bayağı bir altımda görünüyor. Yaklaşıyor abi bana. Arkadaşlar şu e, şey var ya, öndeki kafalı olan e, bo, Trabzonsporlu kafa var ya, işte o benim Fenerbahçeli kafada arkadaki adam. Yani şu anda Trabzonspor Trabzonsporlu olan yani e, Bordo Bordo mavili ekip, yani bordo mavili olan benim. Diğer e, e, lacivert, sarı lacivert olan da Fener Fenerli adam. Bu arada ölürsek yarışı kaybediyoruz, öyle bir şey. Abi tavana çarptım ya. Arkadaşlar ben bu oyunu çok da iyi değilim de. Aslında iyiyim. Eskiden çok iyiydim. Ama birazcık Roblox'a sardım o yüzden. Şimdi arkadaşlar şimdi bunda da Battle Group var. Başka bir yarış türü. Ama bunda adam jiple katılıyor. Öyle. Bu arada arkadaşlar bin altı yüz kırk sekiz paramız oldu. bin yedi yüz on sekiz oldu. Yavaş yavaş artıyor böyle. <clears throat> Biz arkadaşlar onlarla şey yapmaya çalışacağız. Bura fark bayağı bir kapandı. Şey yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Özellikleri daha da almaya çalışacağız. Kuzenim Minecraft'ta karakterini ayarlıyor şu anda. Arkadaşlar o pek konuşmayacak. Öyle ayarladık. Var arkadaşlar şu anda maalesef dünyanın en zor parkurunu yapmıyoruz. Da. Arkadaşlar var ya şimdi e, ben şimdi yere düşeceğim. Bakın iyi izleyin. Şimdi bak arkadaşlar o benim öldüğümü sanıyor ama ben ölmüyorum. Çünkü çok zekiyim ve hovercraft aldım. Arkadaşlar hovercraft çok da paraya denk değil. Sadece yirmi bin para. Ama yirmi bin parayı biriktirmek bazılarının için şey olabilir. Şimdi geriye geleceğiz. Altınları almamız lazım. Benzin de alalım. Sonra gece açarız farkı, zaten yapamıyor bir şey. Şuradaki altınları toplayalım arkadaşlar. Benzin birazdan olur herhalde. Aynen iki yüz metre sonra benzin. Şuradan sekelim abi.
Arkadaşlar. Abi benzin inşallah tepede bir yerde değildir ya. Bu arabanın çünkü çok da gücü yok yani tepeye çıkacak. Abi düşeceğiz abi. Şuradaki altınları falan toplayalım. Bu arada arkadaşlar süre falan da yok da benzin var. Benzin önemli yani. Benzin var. Yarış var. Başka bir şey yok. Şu anda benim buradaki rekorum üç bin dört yüz otuz dört metreymiş. Burada böyle ilginç şekiller de var arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz ama bir zahmet. Ah! Gidiyorduk he. En azından bunun şöyle bir özelliği de var. Herhalde ben onu hovercraft'ta yaptım. Çünkü arkadaşlar deniz üstünde e, gidiyor ya. Deniz üstünde gitmeden bunu yapmak çok zor. Belki de şu anda hovercraft rekorudur, bilmiyorum. Ben o üç bin dört yüz otuz dördü farklı şekilde yapmışımdır. Bilmiyorum arkadaşlar artık. Tıkandık abi. Bir dakika arkadaşlar, indik aşağı. Arkadaşlar bu arada söylemiş miydim bilmiyorum ama ben şu anda kuzenlerimin oraya gittim. Ee, şimdi Ankara'dayım. Yani benim nerede olduğumu bilmiyorsanız söyleyeyim. İstanbul'dayım. Bu arada arkadaşlar diğer adam ölmüş. İstanbul'daydım. Ben şimdi Ankara'ya geldim. Garip engeller başladı arkadaşlar. Haydi hayırlısı. Bunlar biraz zor engeller. Bu hovercraft dayanamaz bence. Arkadaşlar bir dakika. Şu anda oyun tepede gidiyor. Ah, şuraya atlayacaktım ya. Arkadaşlar aşağı atlamayalım. Çünkü burada aşağı atlasak da bir şey olmuyor. Çünkü zaten sadece hovercraft suyun üzerine gidebildiği için. Yani bu sadece bu araba suyun üzerine gidebildiği için. Buraya gene benzin yapmışlar. Abi geriye git. Hayır ya, geriye gideyim derken çok fazla fren yaptım ya. Benim şu arabaya, araba kursuna gitmem lazım. iki bin altmış yedi yapmışım, iyi bari. Başka leveller falan da var. Şu kayalıklara hiç gitmeyeceğim. Bakın arkadaşlar bin altı yüz yedi yapabilmişim yani. O kadar zor ki. Şurada on üç bin sekiz yüz yirmi arkadaşlar. Bunda böyle dümdüz yoldan gidiyorsunuz. Bunlar falan Nitro Snakeboard. Bunlar böyle normal yarışa da katılabilirsiniz. Bir de şu motosiklet o yan hızlı gidenler. Ben niye burada hovercraft'a katılayım şimdi onu da bilmiyorum. Arkadaşlar şu anda motosiklet süper hızlı gidiyor. Ama abi benzini kaçırdık, benzini kaçırdık. Dur dur dur, gitme gitme gitme. Öne geçse de bir şey olmaz arkadaşlar. Yarış değil bu aslında. Yani yarış değil, bunun bir sonu yok. Yani bu oyunun bir sonu yok. Böyle bir yere gidince başarı falan vermiyorlar size. Gerçekten arkadaşlar çok fazla tasarlamış adamlar. Bitmeyen oyunları da çok seviyorum. Böyle git git bitmiyor. Elen elen, elenme elenme bitmiyor. Ama arkadaşlar benim buraya hovercraft'a katılmam bir sorun oldu. Çünkü bu fazla zıplayamıyor. Ben motosikletle mesela ta oradan şuraya zıplıyordum. Benzin azalıyor. Hızlı olmam lazım. yüz metre sonra. Arkadaşlar burada dört yüz elli kilometre işte hiç acı değilmiş. dört yüz elli kilometre yaptık. Yani dört yüz elli kilometre geldik Ankara'ya ta. Ve çok yol sürdü. Midem bayılacaktı. O kadar. Bu arada arkadaşlar bakın tepedeki altınlara ulaşamıyor. Bunu ben sadece şu denizli az önce oynadığımız levelde yapmalıyım bence. Arkadaşlar burada çok iyi gidiyor.
Bir de bir de arkadaşlar şu anda kuzenim yanında galiba yaratıcı da değil mi? Yaratıcı da mısın?
Yok, hayatta kalmadayım.
Hayatta kalmadaymış.
E, köydeyim şu an, ev yapmaya çalışıyorum. O şekilde durumlar.
Arkadaşlar köyde ev yapmaya çalışıyormuş. Abi ne oldu? Ya Hovercraft'ı değiştirecektik abi arkadaşlar. Şuradan bir dakika dur, oyun menüsünden Quit ok arkadaşlar çıkalım. Şu anda o yanda hayatta kalma yapıyor. Golem falan var.
Golem öldürüyorum.
Go Golemi öldürmeye çalışıyor. Tabii ki otuz beş metreden e, ok fırlattığı için
Okum bayağı güçlü.
oku
Yaratıcıdan geldim hayatta kalmaya. Köyleri şu anda alt etmeye çalışıyorum.
köyleri alt etmeye çalışıyormuş. Ona kolay gelsin diyoruz. Şurada Hayriye gelmiş. Hovercraft'tan çıkalım arkadaşlar. Motosiklete gidelim. Motosiklet. Nerede bu? Hah. Retro Racer diyor. Yani motosiklet. Genel adıyla şuradan girelim bakalım. Haydi bakalım kanka kim daha iyiymiş göreceğiz. Arkadaşlar onun giydiğinin aynısını aldım.
Şimdi şöyle.
Kanka sen beni hayatta geçemezsin ya. Arkadaşlar bu motosiklet pro gidiyor he. Baksanıza arkadaşlar. Maşallahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arada üst kattan takırtılar geliyor. Arkadaşlar bu arada kuzenlerim, e, kuzenim yani şeyde kalıyor. Lojmanlarda kalıyorlar. Onlar geçen sefer Eskişehir'deydi. Onlarda da lojmanda kalıyorlardı. Bu arada arkadaşlar benzinimiz bayağı bir azalmış. Şurada bir durup benzin alalım. Az önce Hovercraft'ta buraya gelene kadar bir dünya vakit geçirdik. Ve şimdi buraya gelmekte hiç uğraşmadık. Şansa bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şu anda benim rekorum en fazla on üç bin sekiz yüz yirmi söylediğim gibi e, mini, mini racing rekoru. Ama o da düz yol arkadaşlar yani. on bini geçebilmiş olan tek rekorum. Yani aslında on bini daha önce geçtim de. E, onlar rekordan önceki şeyler mesela on bir bin falan. Arkadaşlar ölme abi, ölme ölme. Arkadaşlar gidiyorduk az önce. O şeydeki şeye takılıyorduk. Arkadaşlar iki bin metre oldu. Abi çok gittik ya.
Şimdi köyün...
Ters takla atıyorduk.
Ben de şimdi köyün göbeğinde T N T patlatacağım.
Evet, köyün göbeğine T N T patlatmak aynen kanka. Çok saçma bir fikirmiş gibi T N T patlatıyor. Arkadaşlar otuz arkadaşlar otuz tane T N T patlattı şu anda. Şurada bir tane kendi başımıza yarışalım. Arkadaşlar burada bu arada ilk başta bir tane gazlıyorsunuz var ya. Burada ilk başta sizi tutan kimse yok arkadaşlar. Arkadaşlar burada benzin almadan geçin. Bir tane level var arkadaşlar. O çok zor. Oraya gelmek imkansız size benzer. Şunu alalım. Şu anda hala T N T koyuyor kuzenim. yetmiş tane falan koydu herhalde.
Arkadaşlar sizce hayatta kalma mı daha iyi, yaratıcı mod mu? Bence yaratıcı mod daha iyi.
O şekilde.
Arkadaşlar mikrofonu ona tutayım derken öldüm. Arkadaşlar burada yorumlara yazın. Ee, yaratıcı mı daha iyi, hayatta kalma mı daha iyi? Onu da belirteyim. Şimdi yarışlı yapıyoruz bir.
Bayağı bir şey yaptım. Patlattım etrafı.
Bu arada arkadaşlar hakikaten bayağı bir tünel açmış. Şu anda aynı anda oyun oynayıp aynı anda nasıl onun haritasına bakabiliyorum, onu da çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar az önce rakibim var ya. Bir dakika arkadaşlar, biraz bir duralım, bir rakibimizi bekleyelim. Rakibin nasıl olduğunu size göstereceğim. Rakipte olan araba da bende var. Ha arkadaşlar işte bu araba, o da böyle karlı yollarda falan çok iyi gidiyor.
Ne olmuş kamera?
Bu arada arkadaşlar böyle C E falan da yapılıyor. O da çok güzel. Ben beğeniyorum. Şimdi şununla biraz farkımızı açalım. Basalım abi, gidelim. Şurada köprü falan var arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an oyunumda büyük bir sıkıntı var. Zırhım üstümde olmasına rağmen karakterim mor gözüküyor. Şu şekilde.
Arkadaşlar şu anda göstermiyorum çünkü ben Mini Racing çekiyorum. Ama yanımda Minecraft oynayan bir kuzenim var ve arkadaşlar zırhı mavi yapmaya çalışırken mor mu olmuş, ne olmuş? Benzin kaçırdık, benzin kaçırdık, benzin kaçırdık abi dön.
Bug oldu sanırım.
Benzin kaçırdık abi. Arkadaşlar nereden nereye öne geçti adam ya. Dur dur ben onu bir yakalayayım. A, tepeye çıkıyor. Şu çocuğa bak ya. Çocuk mudur nedir? Gel buraya kanka, kim kime C E yapacakmış göreceksin. C E.
Arkadaşlar ben videodan çıkıyorum. Biraz yoruldum. Görüşürüz.
Arkadaşlar kuzenim videodan çıktı. Bu arada ben şunu ne ara geçeyim. Oo, <laughs> arkadaşlar orada kaldı. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Haydi bakalım. Şu an arkadaşlar kuzenimin odasındayız bu arada. Haydi bakalım. Arkadaşlar sonumuz devam ediyor. Haydi abim bir vur. Vur ne ya arkadaşlar, vuruyoruz. Bu arada arkadaşlar kuzenim videodan çıktı, onu da belirteyim. Ayrıldı yani, şu anda yanımda yok, salona falan gitti herhalde. Arkadaşlar bu arada devam ediyoruz. Şu anda on beşinci dakikadayız ve e, üç bindeyiz. üç bin metre gittik yani. Ay next level üç bin metreymiş. Şu anda iki bin altı yüz level falanız. Ve benim rekorum beş bin sekiz yüz, yani şu anda yarısına geldik herhalde. Yani yarısına çok yaklaştık. Yarısını geçmek üzereyiz. Az sonra geçeceğiz. Hatta geçmişiz bile. Abi dur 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 dur. Gidiyorduk he. T N T vardı. T N T gibi şeyler var orada. Arkadaşlar bu arada. Abi dikkat edin ya. Arkadaşlar dikkat edin. Şurada şey var. Arkadaşlar benzini alamadım. Arkadaşlar benzin alamadım. Şuraya gidip benzin almam lazım. Arkadaşlar ölene kadar bitirmeyeceğim. Çok heyecanlı gidiyor şu anda. Abi attı abi. Abi gidiyordum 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 gidiyordum. Arkadaşlar düzel şuradan. Arkadaşlar bu arada yakından geliyor. Arkadaşlar.
Arkadaşlar adam bana doğru geliyor. Ha arkadaşlar buradaki köprüden artık başlıyor zor leveller. Zor leveller başlıyor. Buradan başlıyor arkadaşlar. Ölmeyelim inşallah. Develi kaçırdık. Dur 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 dur. Dur dur dur. Dur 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 abi dur, benzini kaçırdık abi, benzini kaçırdık. Arkadaşlar benzini aldık şimdi. Benzini aldık, gidiyoruz. Arkadaşlar son hız devam ediyoruz. Bastık gazı. Çok hızlı bastık galiba. Arkadaşlar burada rakibim hala ölmedi. Ve arkadaşlar kusura bakmayın ama maalesef öldük. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.